Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma, evime. Evet, bugün yine sizlerle beraberiz. Evet, açılımımın konusu yalnızlar. Biliyorsunuz yalnızlara sık sık neredeyse her hafta açılım yapıp çekiyorum. Bu arada güzel mesajlarınız, güzel dilekleriniz için de teşekkür ediyorum. Videoların altına yazıyorsunuz, beğenilerinizi görüyorum, mesajlarınızı görüyorum. Elimden geldiğince de cevaplıyorum. Hepinize ve herkese ilgisinden dolayı teşekkür ediyorum. Evet, bugün yine yalnızlara çekmeye karar verdim. Genelde hani işte ismin içerisinde hangi harfi olacak falan diyordum ama bu seferki hani bugünkü açılımımda YENİ Bir Aşk Var mı diye yalnızlara yakın zamanda anın enerjileriyle bir bakacağım. Evet, deste seçmeli yapıyorum. Mavi destemiz ve rengarenk Osho destemiz var. Birine rezone olaraktan seçebilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza her zaman ilk gelen doğrudur. Hangi desteğe rezone oluyorsanız onu seçiniz. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Beğenilerinizi ve bildirimlerinizi de açarsanız en azından ben açılım videosu attığımda haberdar olur, hemen seyredersiniz. Evet, birinden birini seçin. Bakalım yalnızlara, hayatında kimse olmayanlara yakın zamanda anın enerjileriyle birileri olacak mı, var mı? Veya sizi düşünen birileri var mı aklında, fikrinde, buna da bakalım diye şey yapacağım, bakacağız. Evet, birinci destemizde hemen başlıyorum. Yalnızlar, sizi düşünen biri var mı? Bireysel açılımlarınız için arkadaşlar 505 839 75 76 numaralı WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Randevu alabilirsiniz, randevu oluşturabilirsiniz. Gerek tarot açılımlarım için bireysel, gerek şifa çalışmaları için. Biliyorsunuz hani bilmeyenler için de söyleyeyim, Grandmaster'ım, Reiki Grandmaster'ım. Şifa çalışmalarınız için bana randevu benden alabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Evet, bakalım yakın zamanda Yalnızlara yeni aşk var mı? Hayatlarında biri var mı? Eğer yok ise yakın zamanda nedir ne değildir? Hani bir blokaj mı var? Ne var? Yani neden? Belki bazılarınızın hayatına birileri giriyor, çıkıyor. Hani olmuyor tam olacakken. Bunlar blokaj da olabilir arkadaşlar. Yani hayatınızda. Evet. Bir tane hemen Rumilerden çekeceğim. Bakalım Rumiler ne söyleyecek bize? Ne diyecekler? Evet. Melek kartlarımızdan da 3 tane çekeceğim. Bu deste için. Kart bir türlü gelmedi. Demek ki o kart değilmiş. Evet, buradan da 3 tane aldık. Ve işaret kartlarımızdan da bir alacağım bakalım. Burada bu destenin alması gereken mesajlar nelerdir? Evet. Görünmedi galiba. Şöyle koyayım. Evet. Bakalım bu destemiz. Evet. Nedir ne değildir? Kalbinize, aklınıza, hayatınıza girecek biri var mı? Veya sizi düşünen, açılmak isteyen birinci deste. Evet. Evet, iyimserlik kartı, sevgi dolu erkek ve öğretmen geldi hayatınıza. Şimdi sizi düşünen biri var. Burada eril veya dişil hiç fark etmiyor. Gelen kartlar bazısı işte eril enerjisinde, bazısı dişil enerjisinde geliyor. Burada şöyle sizi düşünen biri var. Bakın aklında, kalbinde olduğunuz biri var. Burada sevgi dolu erkek bunu verdi ve iyimser biri de olduğunu söyledi. Aynı zamanda iyimserlik kartı bu. Siz de olabilirsiniz. İyimser, iyi düşünceli, Pozitif, aynı zamanda bolluğu, bereketi olan, bakın karşıda mesela güneş doğmuş kişi var burada. Ve her şeye kendini açan biri var. Burada sevgi dolu erkek şunu verdi bana. Belki bazılarınız için evet, hani dedik ya açılımın konusu buydu. Yakın zamanda hayatınıza girebilecek biri var mı diye. Evet, burada sevgi dolu erkek bir anlamda onu verdi bize. Bakın çiçeklerle elinde bir eril enerji var. Tabii burada eril enerji, beni dinleyen erkek eril de olabilir, dişil de olabilir. Her zaman dediğim gibi bunu karşı cins olarak alın arkadaşlar. Tamam mı? Evet, biri sizi düşünüyor. Belki size bir teklifle gelecek. Çünkü elinde çiçekler, sevgisiyle, kalbiyle, aşkıyla ve teklifiyle gelecek diyor. Burada bakın her şeyiyle hazır. Elinde çiçek, elinde çiçeklerle bir eril enerji var. Erkek var burada. Yani bu dediğim gibi beni dinleyen erilse dişil, dişilse eril. Daha doğrusu burada daha çok sanki bayanlar beni dinliyor. Çünkü elinde çiçeklerle bir teklifle gelecek bir eril enerji çıktı daha çok diyebilirim. Daha doğrusu bu. Evet, bazı kişiler, bazı insanlar hayatımıza bize bir şeyleri öğretmek için gelir arkadaşlar. Öğretmen burada bunu verdi insanlar kartıyla beraber. Hayatınızda yaşadığınız olaylar, durumlar, kişiler her ne olursa olsun, bu bizim hepimiz için aslında geçerli. Bize bir şeyler öğretmeye gelirler. Veya hem onu söyleyebiliriz hem de burada hani bazılarınız eğitim alabilirsiniz, belki bazılarınız öğretmensinizdir veya bir şeylerin eğitimini veriyorsunuzdur, eğitim alıyorsunuzdur diye geldi burada öğretmen insanlar kartı bunu söyledi bana. Evet, dönüm noktası yaşayacağınızı söylüyor. Büyük başarı olaylar kartlarıyla. Dedik ya burada yukarıda sevgi dolu erkek bir teklifle gelecek, bir dönüm noktası yaşayacaksınız. Ve burada bir şeylerin belki adımı atılacak diye söyledi ve yakın zamanda arkadaşlar şu anda gündemde çıktı bir de bu kart. Ve hayatınıza döngü kartıyla birlikte statükö bir güneşin doğacağını, hayatınızda bir aydınlanma yaşayacağınızı bu kişiyle beraber diye söyledi. Hem de bu yukarıdaki hani öğretmen kartı belki karşınıza gelecek kişinin hem bir eğitimci olabileceğini, belki sizlere de bir şeyler öğretmeye geldiğini hayat yolunda diye aldım ben bu mesajı burada.
Evet, bakalım. Burada çatışma kartı, bakın burada dalgalı denizde yelkenliği zor zekat tutan biri var burada. Dağlar var, işte deniz falan. Dalgalı bir deniz var. Belki daha önce yaşadığınız durumlardan dolayı, daha önce yaşadığınız sıkıntılı durumlardan dolayı belki bir nevi bazı şeylerden de korkuyor olabilirsiniz, çekinceniz olabilir. Bu sizin bilinçaltınızda, aynı zamanda bu sular bilinçaltını, dalgalı sular özellikle bilinçaltını da ifade ettiği için burada bazı şeylerden daha önceki belki bir ilişkinizden diye söyleyebilirim. Bazı korkularınız, tedirginlikleriniz olabilir. Bazılarınızın ve çoğunluğunuzun bu şekilde çıktı çünkü. Acaba yine aynı şekilde karşımdakiyle bir sıkıntı yaşar mıyım diye bir korkunuz, çekinceniz olabilir arkadaşlar. Burada gizli motivasyonlar ve sevgi dolu kadın geldi. Gizli motivasyonlar aynı zamanda hani sezgilerinizin kuvvetli olduğu sezgili kişiler hem karşınıza gelebilir, hem de o niyetli olabilirsiniz. Yani niyet kartıyla beraber bana bunu da verdi. Yani ne demek istiyorum burada? Kartın bana verdiği mesajla birlikte karşımdaki kişi de beni anlayabilen, bakın burada bir dişil enerji var ve ellerini göğsünde birleştirmiş. Hani benim duygularıma hitap edebilen, beni anlayan, sezgileri güçlü, her anlamda beni mutlu edebilecek biri olsun istiyorsunuz. Niyetiniz o şekilde ve karşınıza gelecek kişi de sizin gibi düşünüyor olabilir. Evet, sevgi dolu kadın. Evet, sevgiyle, mutlulukla, aşkla aslında size gelecek kişiyi bekleyen sevgi dolu erkek ve sevgi dolu kadın. Bakın aynı şeyi de geldi burada. Bu desteği seçenler. Kendiniz gibi sevgi dolu, aşk dolu, mutluluk dolu, huzur, bir nevi de huzur isteyen kişiler arkadaşlar burada. Kartların bana verdiği enerji bu şekilde. Yani ben çok bir şey de istemiyorum aslında ama bana işte huzur da versin, mutluluk da versin. Hani Biz geçinir gideriz. Yani fikirlerimiz bir olsun. Birbirimize hani burada aynı zamanda öğretmen kartı, hani biz birbirimize de bir şeyler öğretelim, alalım. Yani birbirimize bir şeyler de verip alabilelim manevi anlamda diye düşünen kişiler diye söyleyebilirim burada. Bakalım melek kartlarımız ne diyecek bize? Evet dedi. Evet. Doğaya dön, biraz daha doğada kendi özünü, kendi doğanı bulacaksın. Sınırsız gücünü ve aradığın tüm cevapları da dedi. Biraz doğayla baş başa kalın. Nefes egzersizleri yapın, doğada gezin. Sabırla bekle dedi. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Hani biz dedik ya, bu desteği seçenler yalnızlar. Evet, hayatınızda biri olacak mı? Sizi düşünen biri var mı? Evet dedi. Sabırla bekle ve doğaya dön dedi bu desteği seçenlere. Peki Rumi ne diyor bize? Asaların üçlüsü. Aşk kurtuluş yolunda bir gemidir dedi. Bekle sabırla diyor. Peki. Evet, bakın. O da seni düşünüyor dedi. İşaret kartımız, gelen mesaj bu. Hani aklında sizi düşünen biri var mı? Teklifle gelecek mi? Bütün kartlar zaten bu şekilde rezone şekilde çıktı. O da seni düşünüyor. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor. Ve aranızın düzelmesini istiyor. Olabilir, önemseniyor ve değer görüyorsun dedi kart. Bu geçmişten gelen biri de olabilir. Daha önceki zamandan biri de olabilir arkadaşlar. Bu kişi diye geldi bana. Evet, güzel. Bence birinci deste çok güzeldi. Beğendim, hoş. Yani huzur isteyen, mutluluk isteyen insanlar burada onu daha çok bana verdi. Güzel yani. Hani beni anlasın, benim duygularıma hitap etsin, sezgilerime, bana, hayatıma diye bilen kişiler. Ve sevgi, aşk dolu duygusal kişiler. Evet, iyimser kart. Eğer bütün güzel kartlar geldi neredeyse. Bakalım şimdi ikinci destemize bakalım. Yalnızlar. Yakın zamanda işte hayatınıza biri gelecek mi? Bu yalnızlığınız sona erecek mi? Sizi düşünen biri var mı? Teklifle gelecek biri. Birinci destede var. Çıktı. Bakalım sizin nasıl olacak? Evet, buna gelmek istedi. Bakalım.
Hani dedik ya bir blokaj görünüyor mu? Siz kendinizi blokajlamayın yeter. Sadece korkuları vardı birinci destenin. Hani daha önce belki yaşadığı ilişkiden dolayı. Hani bunda da aynı şeyi yaşar mıyım acaba gelecek kişi diye. Bakalım bu destemiz nasıl? Evet, Rumilerden de çekelim. Rumiler de bize bir şeyler söylesin bakalım. Evet, melek kartlarımız. Vallahi çok beğendim birinci desteği. Enerjileri de çok güzeldi. Birinci desteği seçenler. Güzel pozitif enerjiler aldım açıkçası. O kadar içim huzur doldu ki bir anda. Yani bazı açılımlar böyle rahatlatıyor diyebilirim. Hani rahat bir enerji akışı vardı. Bakalım ikinci destemizde nasıl çıkacak? İkinci desteği seçenler. Evet. Şöyle koyalım. Ve ben arkadaşlar bir damla su içeceğim. Burada boğaz patlatıyoruz. Tabii gırtlak gırtlak patlatıyoruz. Yeşil bardağım. Şifa olsun. Bakalım herkese. Evet. Yeniden doğuş. Yalnızlık. İçe dönüş. İkinci deste bakalım. Kontrol. Bir şeyleri çok mu kontrol ediyorsunuz? Kontrol mekanizmanız yüksek mi? Evet. Bakalım. Evet. Şimdi şöyle bir çekeyim. Şu anda gündeminizde savaşmak kartı geldi. Bu savaşmak nedir? Belki bir hayatla işte mücadeleniz olabilir arkadaşlar. Bazılarınız, zaten çoğumuz öyledir. Bir hayatla bir mücadelesi olanlar, belki bir durumlarıyla kendi hikayenize göre alın tabii benim bu söylediklerimi.
Hayat mücadelesi, işte hayatınızdaki durumlarla mücadele etme, bir savaşma. Yani resmen burada savaşmak kartıyla gündeminizde hani zırhını giymiş biri, hani artık kendini böyle şeye almış, güvenceye almış. Bak görüyor musunuz burada? Her taraf siyah beyaz, yani hiçbir şeyi görmüyorsunuz ama bir şeylerle savaş, mücadele halindesiniz. Şu anda gündeminiz bu şekilde çıktı. Yeniden doğmak istiyorsunuz aslında, yeniden bir şeyleri yaşamak istiyorsunuz. O kadar çok zihninizde bu hakim ki hani birileri de olsun benim hayatımda. Ama böyle aslanlar gibi gönlünüzde yatan şey hani aslanlar gibi ve deve de burada aynı zamanda kısmet verdiği için hani yeniden bir şeylere başlatma enerjisindesiniz aslında. İstiyorsunuz, gönlünüzden geçen bu. Hani karşıma biri gelsin de aslanlar gibi birlikte hayatımıza devam edelim, mücadele edelim. Yeni bir şeyler, artık ben de hayatımda yeni bir şeyler olsun istiyorum enerjisindesiniz zihninizde. Ama tabii burada yine yalnızlık kartımız geldi, ermiş kartımız. Kendinizi de bir içe dönüş, yani bir de içe dönüyorsunuz, yani içe dönüştesiniz şu anda. Bir işte nasıl diyeyim burada hani mesela bir bayan oturuyor, meditasyon yapıyor. Siz de aynı şekilde bunun için, belki bu durumunuz için artık hani bir yalnızlıktan kurtulayım, hani bitsin, benim de hayatımda birileri olsun diye dualar ettiğinizi burada görüyorum. Yani yapmanız gereken şey de aynı zamanda. Evet, kontrol mekanizmanızı biraz bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Her şeyi kontrol etme gücü bu ikinci destede. Her şeyi bir kontrol edeyim. Yani benim kontrolüm altında olsun. Biraz kendinizi, enerjiyi serbest bırakın. Yani bir şeylerle mücadele etmeyi çok çok hani etmeyi de bırakırsanız belki hayatınızda bir tamamlanma yaşayacaksınız birileriyle. Bunu da verdi yani burada kartlar. Ama hep bir erteleme, bakın erteleme enerjisi. Ve dışarıdaki, yani burada bu kart aynı zamanda bana şunu verdi. Sizi de gözleyen biri, bakan biri var.
Veya ikinci bir versiyon, hep böyle hani dışarıya sanki demir parmaklıklar arkasından, yani kendi zihninizin arkasından bir bakıyorsunuz. Yani aslında diyor ki bu kart bana, evet ben de diyor istiyorum hayatımda biri olsun, ben de o mutluluğu yaşayayım istiyorsunuz ama buradaki yani bu zincirleri kırmanız gerek. Hangi zincirleri? Bir şeyleri kontrol etme mekanizması, erteleme, kendinizi bir kere ertelemeyi bırakın diyor kartlar. Burada tecrübe etme kartını verdi. Tabii hayat dersi, hayattan aldığımız dersler burada bazı şeyleri, deneyimleri yaşadığınızı, tecrübe ettiğinizi bana söyledi. Peki melekler ne diyor bize bu deste için? Aa, evet, sabırla bekle dedi. Sabırla bekle, doğaya dön dedi. Yine aynı kartlar gelmiş. Sabırla bekle, güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Ve aşk dedi size. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk. Ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven dedi. Hani evet, güzel, güzel verdi. Aslında dedi sabırla bekle, gerçek aşk sana gelecek dedi. Yani burada işte belki ettiğiniz dualar, meditasyonlar, içe dönmeniz, biraz işte yalnız kalmanız ve tamamlanma kartını da verdi. Dedim ya ben size arkadaşlar. Yani buradaki kontrol mekanizmasını, hani bir şeyleri kontrol etme mekanizması, belki bir şeylerle savaşmak ya da bu kendi içinizde savaşmak da olabilir. Şu anda gündeminizde. Yani çok istiyorsunuz, belki bununla içinizde savaştığınızı da söylüyor olabilir kartlar. Ama o kadar çok istiyorsunuz ki bakın burada yeniden doğum kartı ve dışarıdaki kartı bana bunu verdi zaten. O kadar çok istiyorsunuz ki bakın bu erteleme kartı da aynı şekilde. Burada biri var. Önünde normalde hayalinde hani kuracağı hayatın hayalini kuruyor. Ama erteleme enerjisinde çalıştırıyor aynı zamanda. Ama o kadar çok isteklisiniz ki hani birileri olsun benim de artık hani yüzüm gülsün diye bekliyorsunuz. Peki Rumi ne diyor? Kupaların ikilisini verdi Rumiler. Bakın burada aşk kartı demişti ya. Kupalar duyguları verir, aşkı verir. Gelecek birini size gelecek birini söyler. Sevgi uçsuz bucaksız bir okyanustur. İçinde cennetleri barındırır dedi. Sabırla bekle dedi zaten melek kartları. Bakalım Yaşam amacına yoğunlaş dedi diğer bir kartımız bize. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et dedi. Yaşam amacını da bir nevi yoğunlaş dedi. Evet, aşk var mı? Evet diyor, var diyor. Kupaların ikilisini de verdi Rumiler. Sabırla bekle, istediğin aşk seni bulacak dedi. Evet, açılımımı beğendinizse lütfen beğen tuşuna basın. Abone değilseniz abone olun. Hepinize iyi günler, mutlu günler, aşk dolu günler diliyorum arkadaşlar.